Merhabalar arkadaşlar. İkinci ünitemizde tekrar birlikteyiz. D N A ünitesini işleyeceğiz artık. D N A ünitemiz birinci üniteye göre çok daha uzun ve kapsamlı bir ünite. Ee, daha detaylı bilgiler var. Birinci ünite biraz daha böyle yüzeysel bilgilerin olduğu, daha çok yoruma dayalı soruların çıktığı bir üniteydi. Buradaki ünitemizde daha çok bilgiyi kullanarak yapacağımız yorumlu sorular çıkacak karşımıza. O yüzden bu üniteyi lütfen daha dikkatli dinleyelim. Ve lütfen dinlerken ufak ufak notlar almayı, almayı eksik etmeyelim. Şimdi ilk olarak D N A ve genetik kod kısmından başlayacağız. Bu üniteyi ikiye ayıracağız aslında. D N A ve genetik kod ve kalıtım olarak iki kısım altında işleyeceğiz. İki başlık altında işleyeceğiz. Birincisinden başlıyoruz. D N A ve genetik kod. Şimdi burada arkadaşlar bize direkt olarak D N A, kromozom, gen, nükleotit diye kavramlar verilecek ve bunların sıralaması istenecek. Şimdi öncelikle şuraya bir bakalım. Burada arkadaşlar dikkat ederseniz her şeyi resmetmiş. Şimdi açıklayarak ilerleyelim. Hücre canlının en küçük yapı birimi. Hücrenin içerisinde çekirdek var, biliyoruz değil mi bunları? Hücre zarı, çekirdek, sitoplazma. Burada içerisinde X şeklinde bir şeyler var. Bunu sanki bir kamerayla zoom yaparak ilerliyoruz, ilerliyoruz, büyütüyoruz ve bakıyoruz karşımıza X şeklinde bir şey çıktı. Bu X şeklindeki yapının adı kromozom. Kromozom içerisine bakıyoruz. Buradaki dört tane bacak var. Bu bacaklardan birisini daha da büyütüp incelemeye başladığımız zaman böyle kendi etrafını sarılmış, aynı yangın merdivenine benzeyen, içinde böyle küçük şifrelerin olduğu bir yapı karşımıza çıkıyor. Bu yapının adı da D N A. D N A'yı biraz daha büyüttüğümüz zaman böyle içinde renkli renkli gördüğümüz şifrecikler var ya, onları biraz daha büyüttüğümüzde böyle bir şekil ortaya çıkıyor. Bunu birazdan detaylı bir şekilde öğreneceğiz. Şu yapının tamamını bakın, şuranın hepsine de ne deniliyormuş? Nükleotit. Ve geldik D N A. Parçası gen. Arkadaşlar burada gen dediğim şey D N A'nın herhangi bir parçasına her zaman gen adını vereceksiniz. Mesela burada şu kadarcık kısmı göstermiş. İstersen ben burayı komple alırım. Bunun adı da gen olur. İstersem giderim, giderim şurada küçücük bir yer alırım. Yine bunun adı gen olur. Arkadaşlar tekrar ediyorum. D N A'nın küçücük bir parçası dahi olsa ona gen deniliyor. Tamam mıyız? Şimdi o zaman burada sıraladığımda en büyük yapı hangisi bunlar arasında? Tabii ki hücre değil mi? Aynı bizim evimiz gibi düşünün. Biz evimizin içerisinde yaşıyoruz ve tabii ki bizim içine sığabilmemiz için evimizin bizden büyük olması gerekiyor. Burada da bu yapıların hepsinin en büyüğü hücre. Sonra hücrenin içerisine girdiğimiz zaman ne çıkmıştı karşımıza ilk olarak? Kromozom. O zaman hücreden sonra en büyük olan şey kromozom.
Sonra devam ediyoruz. Kromozomu birazcık büyüttüğümüz zaman ortaya ne çıkmıştı? Daha büyük. Büyüttük, büyüttük ve karşımıza D N A çıktı arkadaşlar. Sonra bunu daha detaylı öğreneceğiz zaten D N A'yı. Sonra D N A'nın her bir kesitine ne deniliyordu? Gen. D N A'nın içindeki en küçük yapıya, böyle ta içine girip girip ortaya çıkardığımız şifreciye ise nükleotit deniliyordu. O zaman buna da nükleotit yazdık. Şimdi arkadaşlar bakın burada büyükten küçüğe sıralama yaptık. Dikkat edin. Yani şöyle aşağıya doğru gittikçe bu yapılar küçülüyor. En büyüğü hücre, sonra kromozom. Bunu da düzeltelim. Bunun adı arkadaşlar kromozom. Şunu bir düzelteyim. Evet, hemen altında ondan bir küçük olan ne çıktı karşımıza? D N A. Sonrasında karşımıza gen, en küçük olarak da nükleotit ortaya çıktı. Şimdi bunu aklımızda nasıl tutacağız? Bir kere arkadaşlar hücre en büyük, onu katmayalım. Tamam, hücrenin bunlardan büyük olduğunu tabii ki bileceğiz. Neden? Çünkü bunların hepsi hücrenin içine gizlendiğine göre kesinlikle hücre daha büyük bir yapı. Geldik bu kromozom, D N A, gen, nükleotit dizilimine. Bunu arkadaşlar kedi geni diye aklımızda tutabiliriz. Bakın K, D, G ve N. Kedi geni diye aklımızda tutacağız. Tamam mı? Sıralama büyükten küçüğe göre K, D, G, N. K dediğimiz kromozom, D dediğimiz D N A, G dediğimiz gen, N dediğimiz nükleotit. Kedi geni büyükten küçüğe sıralamadır. Unutmayınız arkadaşlar. Bunu genelde şöyle soracaklar. Büyükten küçüğe değil de şöyle sorabilirler. İşte basitten karmaşığa sıralandırın ya da karmaşıktan basite sıralandırın diye sorabilirler. Basitten karmaşığa demek büyükten küçüğe demek. Çok özür dilerim. Küçükten büyüğe demek. Basitten karmaşığa dediğimiz zaman küçükten büyüğe sıralamanızı istiyor. Daha böyle basit, içerisinde böyle farklı farklı şeyler olmayan, daha böyle küçük kalan şey basit. Karmaşık dediğimiz şey hepsini bir arada bulunduran. Mesela bakın bunların hepsi aslında kromozom içerisinde gizlenmiş değil mi? Bak nükleotit D N A'nın içerisinde gen zaten D N A parçası, D N A kromozomun bu kolları içerisindeydi. Dolayısıyla bunlar arasında en karmaşık olan kesinlikle kromozom. O yüzden basitten karmaşığa doğru sıralayın derse nükleotit, gen, D N A, kromozom diye sıralayacaksınız. Karmaşıktan basite doğru sıralayın derse de En büyükten en küçüğe doğru, yani kedi geni sıralamasını yapacaksınız. Kromozom, D N A, gen, nükleotit şeklinde devam ettireceksiniz. Evet, burası tamam artık. Kedi genini unutmuyoruz arkadaşlar. Burada önemli olan şey bu. Şimdi devam edelim. Nükleotit, D N A, gen, kromozom bunlar nedir? Birbirleriyle bağlantıları nedir? Onlardan bahsedeceğiz. Şimdi hücreyi zaten biliyoruz. Ta altıncı sınıfta öğrenmiştik. Bütün canlıların en küçük yapı birimine, yapı parçasına hücre deniliyordu. Hücreyi biliyorsunuz ki hücre zarı, sitoplazma ve çekirdekten oluşuyor. Sonra kromozoma geldik. Kromozom D N A'nın, bakın kromozom D N A ile neredeyse aynı şey. Tek farkı şu. D N A'nın özel bir proteinle çevrilmesi sonucu oluşan yapıya deniliyor. Bakın D N A olmak zorunda. D N A özel proteinlerle çevriliyor, etrafı sarılıyor ve bunun adına artık kromozom diyoruz. Her canlı türünde belirli sayıda kromozom bulunur. Her canlı türünde diyorum. Bakın insan türü Ahmet olmuş, Mehmet olmuş, Ayşe olmuş, Fatma olmuş fark etmez. Bunların hepsi tür olarak insan olduğu için hepimizde kız ya da erkek olduğu önemli değil. Hepimizde eşit sayıda kromozom vardır. Mesela her insanda kırk altı tane kromozom vardır. Bir hastalık, yani böyle Down sendromu falan böyle bir hastalığı yoksa normal bir insanda arkadaşlar kesinlikle kromozom sayısı kırk altıdır. Bu sende de kırk altı, bende de kırk altı, senin annende, babanda, ablanda, abinde, kardeşinde, dayında, halanda, herkeste kromozom sayısı kırk altıdır. Çünkü bizler aynı tür olan canlılarız. Ama mesela bizim kromozom sayımız bir kediyle ya da herhangi bir bitkinin kromozom sayısıyla aynı mıdır? Aynı olmasını beklemeyiz ama istisnalar var arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Mesela buraya bakalım. İnsan türünde kırk altı kromozom var. Moli balığında da kırk altı kromozom var. Olabilir arkadaşlar. Bakın eğer aynı tür canlılardan bahsediyorsam diyeceksin ki kesinlikle kromozom sayısı aynı. Eğer canlıların aynı tür olduğunu bana söylediyse kesinlikle kromozom sayısı aynıdır diyeceksin. Ama kromozom sayısı aynı olan farklı tür canlılarda olabilir mi? Evet. Hemen bakın burada ikişer tane örnek var. İnsan ve moli balığı ikisinin farklı tür olmasına rağmen eşit sayıda kromozom sayımız var. Olabilir. Soğan ve güvercin biri bitki biri hayvan olmasına rağmen, yani farklı tür canlılar olmalarına rağmen eşit sayıda kromozomu var. Fil elli altı tane kromozomu olan bir canlıymış. Tekrar ediyorum. Bakın aynı tür canlıların kromozom sayıları kesinlikle aynıdır. Farklı tür canlıların kromozom sayıları bazen aynı olabilir. Ona kesinlik diyemiyoruz ama.
Tamam mıyız? Çok önemli arkadaşlar. Bunu kesinlikle not ediyorsunuz. Aynı tür canlılar eşit sayıda kromozom içerir ama farklı tür canlılarda da bazen eşit sayıda kromozom içerdiği canlılar olabilir. Tamam mıyız? Farklı tür olsa bile aynı sayıda kromozom içerebilirler ama aynı tür canlıdan bahsediyorsam kesinlikle kromozom sayıları aynıdır. Şimdi buraya o zaman bakıyorum. Kromozom sayısıyla canlının gelişmişliği arasında bir bağlantı var mı? Bir bakalım. Mesela arkadaşlar, Moli balığı da kırk altı kromozom, bizler de kırk altı kromozom. Biliyorsunuz ki canlıların en gelişmişi, en daha e, kaliteli olanı, daha doğrusu her şeyi işte düşünebilen, hayal kurabilen, daha donanımlı olan canlı insandır dünyada. E, dolayısıyla insan da kırk altı kromozom, moli balığı da kırk altı kromozom. Eşit sayıda kromozomumuz olmasına rağmen aynı donanıma, aynı gelişmişliğe sahip olabilir miyiz? Bir balık bizim gibi yürüyebilir mi? Bizim gibi hayal kurabilir mi? Düşünebilir mi? Hiçbirini yapamaz değil mi? Dolayı konuşabilir mi? Hiçbir şekilde bizim kadar gelişmiş bir canlı değil. Demek ki kromozom sayısının gelişmişlikle hiçbir alakası yok. Mesela arkadaşlar eğrelti otu var. Bakın bir ot, ottan bahsediyorum. beş yüz tane kromozomu var. Bizimle kıyaslanabilir mi otun gelişmişliği? Tabii ki biz çok daha gelişmiş bir canlıyız. Dolayısıyla kromozom sayısının az ya da çok olması, o canlının daha çok gelişmiş, daha az gelişmiş olmasıyla hiçbir alakayı barındırmaz. Tamam mıyız? Dikkat! Kromozom sayısıyla canlı gelişmişliği arasında hiçbir ilgi yoktur. Dikkat arkadaşlar. Genelde yorum soruları çıkıyor. Bununla ilgili şöyle oluyor. Tabloyu veriyorlar. Az önceki bizim şu tablomuz gibi bir tablo veriyorlar. Diyor ki yukarıdaki tabloya bakarak aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılabilir ya da yapılamaz. İlk karşınıza çıkacak olan kesinlikle budur. Kromozom sayısıyla gelişmişlik arasında hiçbir ilgi alaka yoktur. Heh, bakın dediğimiz örnek çıktı. kırk altı tane kromozomu olan insanla beş yüz kromozomu olan otu birbiriyle gelişmişlik düzeyi arasında kıyaslamamız mümkün değil. Otun beş yüz tane kromozomu olmasına rağmen on katımızdan fazla kromozom sayısı bizim. Ama yine de bizden daha gelişmiş bir canlı değil. Dolayısıyla az önceki notu çok daha iyi anlamış olduk. Yine burada birkaç tane örneğimiz var. Erik'te kırk sekiz tane, eğrelti otunda beş yüz, patateste kırk sekiz, farede kırk, tavukta yetmiş sekiz gibi. Bunları arkadaşlar ezberlemek zorunda değilsiniz. Soruda bunlar verilecek zaten. İşte hangi canlıda kaç tane kromozom var? Bunu sadece burada örnek olsun diye verilmiş. Bunları ezbere bilmek zorunda değilsiniz.
Geldik buraya. Farklı türe sahip olan canlıların kromozom sayısı aynı olabilir. Bakıyoruz hemen erik ve patates. Farklı türdenler değil mi? Farklı tür bitkiler olmalarına rağmen eşit sayıda kromozom içeriyorlar. Az önce yine insan ve moli balığı örneği gibi aynı kromozom sayısına sahip olmamıza rağmen aynı tür canlı değiliz. O yüzden notumuzu tekrar ediyoruz. Yine bu tablo verilip ona göre yorum yapmanı ister. Net bir şekilde belli zaten. Farklı tür olsak bile kromozom sayımız aynı olabilir bazı canlılarla. Burada şu tabloya bakarak da zaten bu yorumu yapabiliriz. Yine aynı şekilde burada örnek vermiş. Soğanda da on altı kromozom var. Güvercinde de on altı kromozom var ama biri hayvan, biri bitki. Farklı tür canlılar, kromozom sayıları aynı olabilir. Şimdi geldik buraya. Kromozom sayıları eşit olan canlılar benzer midir değil midir? Şimdi arkadaşlar benim de kırk altı kromozomum var. Senin de kırk altı kromozomun var arkadaşım. Bizler benzer miyiz? Hayır. Birimiz dişi, birimiz erkek. Birimiz sarışın, birimiz esmer. Birimizin saçları sapsarı, birimizin saçları simsiyah olabiliyor. Kimimiz mavi gözlü, kimimiz yeşil gözlü, kimimiz ela gözlü, kahverengi gözlü. Yani kromozom sayılarımız aynı olmasına rağmen benzer değiliz. Kromozom sayısıyla benzerlik hiçbir şekilde alakalı değildir. Dikkat. Tamam mıyız? Yine erik ve patates. İki de bit, ikisi de bitki türü olmasına rağmen ne tat, ne doku, ne renk olarak hiçbir şekilde birbirlerine benzemiyorlar. Yine geldik buraya. Canlının vücut büyüklüğü ile kromozom sayısı arasında herhangi bir ilişki yoktur. Az önce ne dedik? Eğrelti otunun da beş yüz tane kromozomu var. İnsanın kırk altı kromozomu var. Eğrelti otunun beş yüz tane kromozomu var. Bizden çok daha mı büyük? Ya da işte buraya baktığımızda tavuğun yetmiş sekiz tane kromozomu var. Filin elli altı tane kromozomu var. Fille tavuğun büyüklüğü kıyaslanabilir mi? Fil kocaman ama kromozom sayısına baktığın zaman tavuktan daha küçük. Demek ki kromozom sayısının azlığı ya da çokluğu o canlının daha büyük vücutlu ya da küçük vücutlu olduğu anlamına gelmiyor. Bu tarz sorular arkadaşlar kolay. Tabloya bakarak yorum yapmanız istenecek. Zaten burada tavukla fili kıyasladığımız zaman kromozom sayısı filin daha az, tavuğun daha fazla. Eğer az önceki cümle ilişkisi yoktur yerine ilişkisi vardır deseydi tavuğun filden daha büyük olması beklenirdi. Ama bakıyorum filin kromozom sayısı az olmasına rağmen daha büyük bir vücuda sahip. Demek ki kromozom sayısıyla vücut büyüklüğü hiçbir şekilde birbirleriyle bağlantılı değil.
Yine az önce söyledik, benzer türdeki sağlıklı canlıların kromozom sayıları aynıdır. Ne dedik? İnsan türünde olan herkesin cinsiyetinin ne olduğu, ırkının, dilinin ne olduğu hiçbir şekilde önemli değil. Kromozom sayısı aynıdır. Peki burada sağlıklı derken neyi kastediyor? Mesela atıyorum bir kanser hastasının kromozom sayısı değişiyor mu? Ya da işte bir e, korona olmuş birisinin kromozom sayısı değişiyor mu? Ya da işte bir grip olmuş, farklı bir hastalığı olmuş bir insanın kromozom sayısı değişiyor mu? Hayır arkadaşlar, burada sağlıklı derken genetik bir rahatsızlıktan bahsediyoruz. Mesela Down sendromu. Down sendromlu bireyleri görmüşsünüzdür değil mi? Bu gözlerinin çekik, boylarının biraz kısa ve tıknaz olduğu o tür canlı, hep böyle birbirlerine benzerler. Onlar mesela, onlar da insan türünden canlılar ama onların bizden bir tane fazla kromozomu var. Normal sağlıklı canlılarda kırk altı kromozom varken Down sendromlu bireylerde kırk yedi tane kromozom var. Sadece orada sağlıklı derken bunu kastediyor. Sakın gidip de böyle bir hastalık, işte bir renk körlüğü, atıyorum bir kanser ya da korona gibi şeyleri düşünmeyin. Burada Down sendromu gibi hastalıktan bahsediyor. Kromozom sayısının bilinmesi türün özellikleri hakkında bilgi vermez. Mesela ben sana desem ki kırk altı kromozomlu bir canlı. Sen bunun insan olduğundan yüzde yüz emin olabilir misin? Hayır. Moli balığı da kırk altı kromozom. Dolayısıyla kromozom sayısının bilinmesi o canlının işte nasıl bir canlı olduğu, hangi türden bir canlı olduğu ile alakalı bilgi vermez bana. Çünkü aynı kromozom sayısına sahip farklı türden canlılar da olabiliyordu. İnsanla moli balığı gibi. Bunlar da ikimizin de kromozom sayısı aynı olmasına rağmen farklı türden canlılarız. Dolayısıyla burayı da not ediyorsunuz. Kromozom sayısının bilinmesi hangi tür canlı olduğunu bize ispatlamaz. Dikkat! Bakalım mesela buraya geldik. Dikkat! Burasını çok dikkatli dinliyorsunuz arkadaşlar. İnsan hücresindeki kromozom sayısı iki N eşittir kırk altıdır. Bunların yirmi üçü anneden, yirmi üçü babadan gelir. İnsanlardaki iki N kromozomlu hücreler vücut hücrelerindeki kromozom sayısını belirtir. Şimdi burayı iyi dinle. Bizde bir anne var, bir de baba var değil mi? Geçen sene öğrendiniz mitoz bölünme, mayoz bölünme. Şimdi oradan biraz bahsedeceğiz. Bir anne var, bir de baba var. Anne ve baba ikisi de insan türünden olduğuna göre bunların kaç kromozomu olmalı? Tabii ki normal bir insan olarak kırk altı kromozomları olmalı. Şimdi arkadaşlar biz anne ve babamızdan meydana gelmiyor muyuz? E biz de normal bir insanız. Çocuk diyelim buraya da. Biz normal bir insanız.
O zaman bizim de kaç kromozomumuz olacak? Tabii ki kırk altı kromozomumuz olacak. Biz tamamıyla genetik olarak annemizden ve babamızdan gelen genlerle meydana geliyoruz. Bizim bu kırk altı kromozomumuzun yirmi üç tanesini annemiz yolluyor. Bakın yarı yarıya. yirmi üç tanesini de babamız yolluyor. Bu yirmi üç ile yirmi üç birleşiyor ve kırk altı kromozomlu normal bir çocuk meydana getiriyor bu anne baba. Peki annemiz babamız bize yirmi üçer kromozom verdiği zaman onların kromozomlarında azalma oluyor mu? Hayır. Mesela anne ile baba çocukları olduğu zaman farklı bir türe mi dönüşüyorlar? Hayır, hala insan türünde yaşamaya devam ediyorlar. Kromozom sayıları değişmiyor. Ne oluyor? Geçen sene öğrendiğiniz mayoz bölünme sonucunda kadınlar yani dişiler yumurta üretirdi. Erkekler de sperm üretirdi. Bu yumurta ve spermden gelen yirmi üçer kromozom. Anne vücudunda sadece yumurtayı üretiyor ve bunu dışarıya atıyor. Baba vücudunda ürettiği spermi dışarıya atıyor. Dolayısıyla canlının normal vücudundaki kromozom sayısı değişmiyor. Sadece bu yirmi üç tane bize yumurtadan, buradaki yirmi üç tane de spermden geliyor sadece. Ve biz toplam kırk altı kromozomlu normal bir çocuk oluyoruz. Buradaki iki N derken de onu kastediyor. Hani matematikte bir x, iki x, üç x diyorsunuz ya. Yarı yarıya geldiği için işte buradaki her yirmi üçü bir N olarak temsil etsin denilmiş. Burada bir N anneden, bir N de babadan geliyor. Yani yarı yarıya. Toplam iki N oldu. iki N kaça eşit oldu? kırk altıya. bir N de yirmi üçe eşit oldu. Buradaki iki N dediğim şey vücut hücrelerini temsil ediyor. Mesela bizim kolumuzda, bacağımızda, işte derimizde, saçımızda, gözümüzde bunlar bizim vücut hücrelerimiz değil mi? Bu vücut hücrelerinde her zaman iki N kromozom vardır. Çünkü bizim vücudumuzu anneden gelen bir N ile babadan gelen bir N'in birleşmesi sonucunda oluşturmuştuk. O yüzden buradaki iki N vücut hücresini temsil eder, unutmuyorsunuz. Tamam mıyız? Geldik buraya. Beyin hücresi, karaciğer, pankreas, deri. Bakın bunların hepsi bir vücut organı değil mi? Vücut organı. Dolayısıyla vücut organı ise bunlarda kaç N kromozom olmalı? Vücut hücrelerinde iki N kromozom vardır. Yalnız bakın az önce ne demiştik? Bize annemizden ve babamızdan bir N bir N geliyordu. Bu bir N nasıl geliyordu? Anneden yumurtayla, babadan da spermle geliyordu. Bakın üreme hücrelerinde birer N varmış demek ki. Buradaki bilgimiz de onu kastediyor. Bakın insandaki N kromozomlu hücreler üreme hücrelerindeki kromozom sayısını gösterir.
Mesela sperm hücresi. Babamız bize bir N yirmi üç, annemiz de bize bir N yani yirmi üç gönderiyordu. Bu ikisi birleşiyordu ve biz kırk altı kromozomlu canlı oluyorduk. O zaman burada sperm ve yumurta hücrelerinin yani üreme hücrelerinin bir N olduğunu unutmayın. Vücut hücreleri yani organ hücrelerinin de iki N olduğunu unutmayınız. Bu dersimizi burada bitirelim. İkinci bölümde devam edeceğiz.